Din ve Hayat programından herkese selamlar. Birkaç programdır cenaze ile alakalı konuştuk, konuşuyoruz, devam ediyoruz. Cenazenin hazırlanması, cenazenin kefenlenmesi, yıkanıp kefenlenmesi ve cenaze namazı, bunları konuştuk. Şimdi geldik cenazenin uğurlanmasına. Cenaze nasıl uğurlanır, nelere dikkat etmek lazım, bunları konuşacağız. İnsan hayatında saygın bir varlık olduğu gibi ölümünde de saygın bir varlık, aynı saygınlığını koruyor, devam ettiriyor. Dolayısıyla cenazeye gösterdiğimiz ihtimam bundan kaynaklanıyor. Bundan dolayı cenazenin her bir safhasını ayrı ayrı ele almak gerekti. Her birini ayrı program yapmak durumunda kaldık. Uğurlanması da öyledir. Yani cenaze uğurlanırken çok güzel uğurlanır. Bir misafir uğurlar gibi uğurlanır. Özellikle müminler, inanmış insanlar bunları biraz daha böyle özenle, her tür yükümlülüğü yerine getirerek onlara karşı hem vazifelerimizi hem de adaba uygun şeyleri yerine getirerek uğurlama yaparız. Bu uğurlamada belki dikkat edilecek bazı şeyler var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle cenazeyi bekletmemek gerekir. Herhangi bir mücbir sebep yoksa, bir zaruret, bir maslahat yoksa, mesela uzaklardan birisi gelecektir ya da bir otopsi yapılacaktır, resmi işlemler yapılacaktır. Bunun gibi bir zaruret yoksa cenazeyi bekletmemek gerekir. Eğer yakınlar gelecekse, evladı iyali, eşi dostu gelecekse bunlar makul bir süre beklenir, bekletilir cenaze. Onlar gelince cenaze namazı kılınır ve defnedilir ama böyle bir durum yoksa mümkün mertebe en kısa zamanda cenazeyi defnetmek lazım. Bundan dolayı cenazeyi gereksiz yere bir zaruret maslahat olmadan bekletmenin mekruh olduğunu söylemiştir ulemamız. Cenazeyi mezara kadar taşımak, götürmek ya da ona eşlik etmek sünnettir. Cenazeyi mümkün mertebe faziletli insanların taşıması tavsiye edilir. Yani insanlar çoksa, faziletli insanlar da oradaysa, yani böyle ilmiyle, irfanıyla, ölüye olan yakınlığıyla bilinen insanlar varsa bunların taşıması daha makbul görülmüştür. Çünkü bir nevi ruhların uyuşması var. Yani ruha eşlik etme var ya da ruhu gitmiş olsa bile o cenaze ile cenazenin ruhu mutlaka irtibat halindedir. Ona işte yaşayan insanlardan ona yakın olanların ya da ilim irfan sahiplerinin eşlik etmesi onun ruhunun rahat etmesi açısından daha uygundur. Böyle olmalı ki bu şekilde tavsiye edilmiş.
Cenazeyi, cenazenin konduğu tabutu ya da herhangi bir şeyi omuzlarda taşımak cenazeye, ölüye saygının bir ifadesi olarak kabul edilir. Omuzlarda taşımak gerekir. Belki sünnet olan da budur ama böyle bir durum yoksa, yapılamayacaksa tabii ki elde de taşınabilir. Yani dört bir tarafından, belki etrafından da tutularak elde de aşağıda taşınabilir ya da arabayla da taşınabilir. Bugün çoğunlukla cenazeler belediyelerin tahsis ettiği ya da kuruluşların tahsis ettiği arabalarla, araçlarla taşınıyor. Ama belli bir miktar da olsa araçtan mezara kadarki kısımda da omuzlarda ya da elde taşınabiliyor. Evet, taşınabildiği yerde omuzlarda taşınması güzel görülmüş, tavsiye edilmiş. Yine tabutun 40 adım taşınması müstehap görülmüştür, güzel görülmüştür, tavsiye edilmiştir. Şöyle ki tabutun 4 ucu var. Önde 2, arkada 2 uçlar var. Tabutun tutulacak yerleri var. Bir insan 10 adım orada, 10 adım orada, 10 adım orada, 10 adım orada. 4 ayrı yerde 10'ar adımdan 40 adım yürüyerek cenazeyi taşımış olur. Bu tabi biraz sıralaması, düzene konulması zor olabilir ama yapılabilirse böyle yapılması güzel görülmüş. Bunlar şart değil, mecburiyet değil, yanlış anlaşılmasın. Sadece cenazenin bir adabı var. Bu adab çerçevesinde bunlar tavsiye edilmiş. Bugün çok kalabalık insanlar taşıyorlar tabutları, cenazeleri. Biraz da böyle izdiham da olabiliyor. İnsanlar taşımak için sıraya girmeye çalışıyorlar. Özellikle faziletli bir insansa ölen insan, bilinen, sevilen bir insansa onu ben de taşıyayım, benim de bir emeğim geçsin, ben de bir sevap kazanayım şeklinde düşünerek insanlar biraz izdiham da oluşturabiliyorlar. Böyle bir izdihama da meydan vermemeye çalışarak sırayla işte onar adım, onar adım yapılabiliyorsa, yapılamıyorsa iki üçer adım şeklinde bir taşıma düzeni güzel olur, tavsiye edilmiştir. Evet, tabii bu kadar heyecanın, bu kadar hareketliliğin, bu kadar üzüntünün, belki de iç yanmaların yanında düzeni, nizamı korumak biraz zor olabilir. Özellikle genç ölümlerde, ani ölümlerde, beklenmedik ölümlerde insanların ciğeri yanar bir taraftan, içleri yanar, böyle hissiyatlarla karışık bir şekilde cenazeye eşlik ederler. O durumda tabii düzene, nizama dikkat etmek zor olabilir ama yine de mümkün olduğunca sükuneti koruyarak cenazeyi taşımak, cenazeye eşlik etmek gerekiyor.
Cenaze taşınırken genelde tefekkür edilir, dua edilir, istiğfar çekilir ya da sükût edilir. Sükût edilerek, aslında o da bir tefekkürdür. Sükût edilerek ölüm düşünülür. Yani bir cenaze var, neticede bir ölüm var ortada. Hayat bitmiş, yeni bir hayat başlamış. Yeni bir devreye giriliyor artık, kabre girilecek, oradan yeni bir dünya açılacak. Ve ondan sonra hesaplar, kitaplar, güzellikler ya da sıkıntılar başlayacak. Allah hepimizin sonunu hayır eylesin. Böyle bir durumda tabii böyle bir psikolojide insanın sükût etmesi, sakin olması gerekiyor. Dolayısıyla ne alkış, ne bağırıp çağırma, ne yüksek sesle konuşma, ne işte ona buna kızma, bunların olmaması lazım. Ya da gülme, kahkaha atma, bunlar zaten cenaze ortamına yakışmaz, cenaze evine de yakışmaz. Ölen bir insanın yanında böyle şeyler yapılmaz. Son dönemlerde belki bazı çevrelerde bazı insanlarca cenazenin alkışlanması diye bir adet başladı. Çok yaygın değil belki ama belli çevreler bunu yapıyorlar. Buna belki bir değer atfediyorlar, bir mana veriyorlar belki de. Bunlar doğru değil. Yani cenaze defin işlemi dini bir iştir. Dinin belirlediği kurallar çerçevesinde yapılır. Dolayısıyla dinin koyduğu kuralları uygulamak lazım. Onun dışında bir şey yapmamak lazım. Alkışlama bunların dışındadır. Dini kuralların dışındadır. İnsan icadı bir şeydir yani ve cenazenin ruhuna da uygun değildir. Her ne sebeple, her ne düşünceyle alkışlanırsa alkışlansın, cenazeyi alkışlamak doğru değildir. Bunu ne Efendimiz yapmış, ne sahabe yapmış, ne daha sonraki büyükler yapmış. Hiçbir zaman böyle bir şey yapılmamış. Onun için cenazeyi sükunetle, tefekkürle, duayla, istiğfarla, ağırbaşlılıkla, hüzünle defnetmek ya da uğurlamak gerekiyor. Yüksek sesle ağlayanlar olabilir, saç baş yolanlar olabilir, üstünü başını paralayanlar, parçalayanlar olabilir. Bunlar da doğru değil. Efendimiz sükuneti tavsiye etmiştir cenaze esnasında. Hatta çok böyle yakınları ölen insanlar. Mesela bir kadının kocası vefat ediyor. İşte Cafer-i Tayyar Hazretleri mesela şehit olmuş, getirmişler. Tabii Efendimizin çok içi yanmış. Ailesinin durumunu görünce onlar için de ayrıca üzülmüş, ağlamış. Cafer-i Tayyar için ağlamış radıyallahu anh. Böyle bir durumda hani biraz belki bazı şeylere müsaade edilebilir gibi düşünseniz de fakat Efendimiz usulünce yumuşak bir şekilde insanları uyarıyor. Eşini, çocuklarını uyarıyor. Çocukları zaten küçük o zaman.
Böyle taşkınlık yapılmasına meydan vermiyor Efendimiz. Bağırıp çağırmaya, isyana meydan vermiyor. Vakıa Cafer-i Tayyar Hazretlerinin ailesinde öyle bir şey olmuyor da fakat etrafa Efendimiz bunu tembih ediyor yani. Bağırıp çağrılmasın, isyan edilmesin diyerek sadece o cenazede değil başka cenazelerde de Efendimiz bunu söylüyor, tembih ediyor. Neden? Bunun kendine göre sakıncaları var. Ölüye eza cefa verebilir bu tür bağırış çağrışlar, yırtınmalar, saç baş yolmalar, isyanlar, gereksiz ağıtlar, ses yükseltmeler, bağırmalar, bunlar ölünün kendisine karşı bir rahatsızlık manasına gelebilir, rahatsız edebilir onu. İkincisi Cenab-ı Hakk'ın takdirine karşı bir isyan manasına gelebilir. İnsan ağlıyorum, saçımı başımı yoluyorum, etrafımı işte görmezden görmüyorum falan derken bu haliyle, bu tavrıyla isyan durumuna girebilir. Allah korusun ağzından yanlış şeyler de çıkabilir. Dolayısıyla Allah'a karşı saygısızlık yapmamak için sükuneti, ağır başlılığı, vakarı, ciddiyeti korumak gerekiyor. Bir de sanki insanın sadece o insanın yakını ölüyormuş gibi bir pozisyona da düşürebilir. Dünya kadar insan ölmüş, ölüyor, ölmeye devam ediyor ve ölecek de. Dünya kadar insanın en yakınları ölmüş, ciğerpareleri ölmüş, anne babası ölmüş, eşi ölmüş. Böyle olunca hani bir tek senin mi yakının ölüyor gibi bir sorguyu da oluşturabilir insanlardan. Böyle bir tepkiye de sebebiyet verebilir. Kendini çok fazla acındırmış da olabilir insan. Bu gibi sebep ve hikmetlerle beraber düşünerek ölü esnasında, ölüyü uğurlama esnasında, cenazeyi defnetme esnasında gayet sükunetle bulunmak ve devam etmek gerekiyor. Cenazeye iştirak edenlerin cenaze namazına da iştirak etmeleri güzel olur. Herhangi bir engelleyici bir durum yoksa. Bazen görüyoruz hani cenazeye eşlik ediyorlar ama cenaze namazı kılmıyor insanlar. Yani olabilir, insan 5 vakit namaz kılmıyor olabilir. Kılmadığı için cenazeyi de kılmıyordur. Böyle kendince bir mazereti, bir gerekçesi olabilir ama oraya kadar gelinmişse yapılacak şey bir abdest almaktır. Yani bir Müslüman da herhalde bir abdest almayı bilir. Abdest alınca orada ayakta duracak ve belli şeylerle hemen 2-3 dakika içerisinde namaz kılacak ve ölüye dua edecek. Dolayısıyla hani cenaze yerine kadar gelip de böyle kenarda durmak, herhangi bir mazeret, bir sebep yoksa biraz ortamın atmosferine çok da uygun değil. Cenazeye iştirak etmek lazım ama yine de kenarda durmayı tercih ediyorlarsa insanlar, onlar da kenarda dururlar. Belki onlar da bakarak, düşünerek, tefekkür ederek İbret alarak cenaze namazı kılanlara eşlik etmiş olurlar. Cenazeyi uğurlarken cenazenin arkasında yürünür, önüne mümkün mertebe geçilmez. Bu da bir belki saygının ifadesidir. Sünnetteki uygulamalar bu şekilde. Efendimiz böyle uygulamış, sahabe böyle uygulamış. Cenazenin önüne mümkün mertebe geçmemek lazım. Arkasından saygıyla yürüyüp tefekkür etmek lazım. Cenaze uğurlamaya kadınlar da iştirak edebilirler. İbret almak maksadıyla bilhassa onlar da eşlik edebilirler. Fakat cenazenin defni esnasında orada kalabalık oluşturmamaları da gerekiyor tabii ki. Erkekler orada vazife yapacaklar, cenazeyi defnedecekler, toprak atacaklar ya da orayı kazacaklar, orayı düzenleyecekler. Bunlar genelde erkeklerin işi oluyor. Erkekler yoksa tabii ki bunları kadınlar da yapabilirler ama genelde bu işleri kadınlar yapmaz. Dolayısıyla kadınlar cenazeye eşlik etseler, arkasından gitseler, onu uğurlasalar bile cenaze esnasında, defin esnasında, cenaze artık kabristana girdikten sonra, kabrin yanına getirildikten sonra ya da getirilirken mümkün mertebe kadınlar etrafta dururlar, seyrederler, bakarlar. Ağlayan ağlar, üzülen üzülür, tefekkür eden tefekkür eder. Bu arada dua ederler, istiğfar ederler ölü için, kendileri için. Ölümü düşünürler, ibret almaya çalışırlar. Bu şekilde bir psikolojiyle, bir ruh haletiyle cenazeye eşlik edebilirler. Evet, cenaze süreci içerisinde ölme, ölümden sonra yıkanma, ondan sonra kefenlenme, ondan sonra tabuta konulup ya da cenazesi kılınıp tabuta konulup ondan sonra mezarlığa kadar, kabristana kadar taşınması. Bazen bazı yerlerde cenaze namazı kabristanın hemen girişinde de kılınabiliyor. Bu da olabilir ya da orada bir cami oluyor kabristanın yanında, orada da kılınabiliyor. Bunlar olabilir. Ya taşınma önce olur, cenaze namazı sonra kılınır ya da cenaze namazı önce kılınır sonra taşınır. Bunlar ikisi de mümkün. Bunlar yapılır. Bunların hepsi bir işte cenazeye yapılan, gösterilen saygının gereğidir. Aynı zamanda bunların her biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında yer almış örneklendirmelerden elde ediliyor. Efendimiz bunları uygulamış, sahabe görmüş, bunları uygulamış, yazmış, konuşmuş, nakletmiş. Biz de bunlara göre bunları kitaplardan öğreniyoruz ve sıralamasına göre de işin hem kurallarını hem adabını nakletmeye çalışıyoruz. Evet, bugün cenazenin uğurlanması meselesini ele aldık. İnşallah bir sonraki programda cenazenin defnedilmesini konuşacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.